Bu asrın başka bir problemi de yaşama sevinci. Bir insanın yaşama sevincini alın, onun karşılığında ona saraylar verin, betonlar verin, metaller verin. İnanın yaşamasının hiçbir kıymeti yok. Yaşama sevincini nasıl tekrar kazanabilir? Hayatın ve yaşama gelmenin amacını anlayarak ancak yaşama sevincine insan geri dönebilir. Zalimin birinin eline. Sigorta yapmıyor, maaşında yarısını veriyor. O işte çalışmak için hiçbir sebep ortada yok. Hayatta koşturdum, koşturdum, koşturdum. Sonu ne oldu? Sonu kabirde yılanlar, çıyanlar seni sünnetleyecek oldu. Allah Allah. Süslü bir hayatın ortasında üzgün, mahzun bir adam. Hayatımızın özeti biraz bu. Birisi diyor ya, bir adamı yarım saat gıdıklasan bir dakika gülmez diyor. Yaşama sevincinin elimizden gitme sebebi de hayatın gayesini, amacımızı, yani insanın vazifesini bilmiyoruz. Dünyayı dünya için yaşamak bir insanın hayatının sonucunu bu tükenmişlik sendromuna götürüyor. Yaşama sevinci ne için geldiğimiz, hangi vazife için yaratıldığımız meselesi bilinmediğinden dolayı hep elimizden kayıp giden bir hayal oluyor. Bir insanın hayatını adadığı şey bir masaysa, bir ünvansa eğer, o elinden gittiği anda, insanların onunla menfaati bittiği anda üniversitedeki bir talebe bile, bir öğrenci bile bu hocanın kim olduğunu artık umursamıyor. Ömrünü tükettin, ömrünü bir şeye adadın ve neticesinde bir yalnızlık bunalımına kaldı. Neden insanlar sürekli arabanın önünde fotoğraf çekiliyor? Yani siz beni tek başıma sevemezsiniz. Hayatın amacı bu mu? Bu kadar mı? Biz bunların çok üstünde bir vazife için geldik. Asıl vazife başka, bugün onu konuşacağız. Yaşama sevincimiz elimizden gidiyor. İnsan asıl vazifesinden ters davrandığında çok komik hallere düşüyor. Adamın ruhu hasta, bedeninin lüksünü arttırarak ruhunu doyurmaya çalışıyor. Sen ruhun çığlığını bedenin lüksünü arttırarak susturmanın imkanı yok. En lüks evi al, en lüks arabayı al. Aynı ruh, aynı çığlığı o lüksün içinde atacaktır. Bizim kainata geliş amacımız Allah'ın rızasını kazanmak ve bunun için Allah'ın razı olduğu kulları kimlermiş, ne yapmış ona bakmak lazım. Bu tekrar değil, tesistir.